Otuz koca yıl. Küçücük bir kolinin içinde. Hepsi bu işte.
Hangimiz kazanmıştık hatırlıyor musun?
Galiba sen.
Sanmam. Baksana sağ elle tutuşmuşuz. Senin sağın beton gibidir.
Ama senin de solunu kimse bükemezdi. Sen de kalsın.
Baba. Baba.
Ne oğlum?
Kolay gelsin baba.
Sağ ol evlat.
Kendini fazla yorma. Ne de olsa artık emeklisin.
Defol git başımdan.
Osman meşgul etme çocuğu. Hadi oğlum. Git şu alışverişi yap çabuk.
Tamam anne. Baba, istersen dönüşte 10 liraya ben hallederim.
Defol git başımdan. Bak alırım şimdi ayağımın altına ha. On liraymış her gelen.
Sonra çiğ çiğ yersin börekleri.
Ya senin elinden çiğ de olsa yerim ya. Ah.
Sabah yedisinde başladın çim biçmeye.
E ne olacak?
O saatte çim biçildiği nerede görülmüş? E, Kafamız şişti, komşular rahatsız olacak.
Ya ne bileyim alışkanlık işte. Alo. Günaydın müdür bey. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Yarın şehre ineceğim, uğrarım yanınıza. <laughs> İyi günler. Banka müdürü. Emekli ikramiyem hesaba yatmış.
Hadi gözümüz aydın.
Nezihe.
Canım.
Evlenme yıl dönümünde beğendiğin şu broş vardı ya.
Aa, yo, hayır olmaz.
Mümkünü yok alacağım. İçime dert olmuştu.
Bu evin tadilatı bitmeden dünyada olmaz.
Ya bir sefer inat etme be kadın. Bir sefer ya.
Olmaz. Önce ev.
E, keyfim bilir.
Ya bu alışveriş amma yorucu işmiş Nezihe ya.
Siz sokaklarda devriye gezerken bu işlerle biz ilgileniyorduk Osman Bey.
Duydun mu köftör? Annenin kıymetini bil.
Baba, bana o MP3 player'dan alır mıyız?
He.
Dur şimdi sıkma babanı. Bir sürü alışveriş yaptık zaten.
İçinden geçiyor, biliyorum ben. Diyor ki kendi kendine, emekli ikramiyemden şu olanı acaba ne alsam da sevindirsem.
Tamam bakarız. Ha Nezihe. Bizim ekibi yarından sonra mangala çağırıyorum.
Tamam canım, iyi olur.
Bu arada siz biraz oyalanın ben gidip şu ustanın avansını havale edeyim. Adam malzemeyi alıp hafta başında başlasın tadilata. Anana göz kulak ol kaçırmasınlar tamam mı?
Tamam baba, merak etme.
Sorma hoca hanım, hışır gibiyim. Oğlanı yatırdık ama teme. Malum izin günü sen okuldasın, Pınar okulda. Ben de attım kendimi Salih Bey'in berber dükkanına.
Neyse bak rahatına. Mesut'un da Allah yardımcısı olsun ne diyeyim. Ha Rıza'cığım.
Heh, buyur canım.
Ee, hazır oralardayken benim kuru temizlemedeki döpyesimi alır mısın? Gerçi devletin polisinden böyle bir şey istenmez ama.
Sorun değil hayatım. Sen eş durumundan kurtarıyorsun.
Tamam canım görüşürüz.
Hadi güle güle, iyi dersler. Kusura bakma.
Önemli değil.
İyi günler.
Hoş geldiniz. İyi günler.
Affedersiniz. Bilmem hatırladınız mı? Ben birkaç gün önce karımla gelmiştim. Bir broş bakmıştı karım. Bilmiyorum kalmış mıdır?
Atatürk'ün birinci ölüm yılı.
Hı hı.
Vay canına 1939.
Evet.
Kaç yıllık bu gazete? 67.
Evet 67 yıl.
İyi korumuşsun valla.
Geçen gün sahafın biri geldi. İyi de para verdi ama satamadım işte ne yapayım.
Bu gazete tarihin ta kendisi Salih Bey.
<laughs> Evet.
Tıpkı bizler gibi.
Evet bizim gibi.
Satılır mı hiç?
Nasıl bir şeydi tarif edebilir misiniz?
Gümüş işlemeli bir çiçek gibi. Şöyle ortasında bir inci falan vardı.
Ha evet hatırladım.
Evet. Evet buydu.
Özel bir imalat. Üç tane gelmişti. İkisini sattık. Bu sonuncusu.
Oo Rıza Baba hoş geldin. Bu ne şeref hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol.
İzinli misin?
Evet öyle.
Ee o zaman öğle rakısının vaktidir. Bir kadeh götür hadi şerefe. Afiyet olsun.
Bizde sakinin eli tutulmaz.
Buyur buyur.
Hanımefendi iyi günlerde kullansın.
Çok teşekkür ederim.
Kaldır! Kaldır ellerini! Çabuk! Doldur! Doldur!
Hayır dur ateş etme.
Doldur!
Doldur, doldur, doldur.
Çabuk! Çabuk diyorum sana!
Sakin ol. Sen de sakin ol.
Sus! Çabuk çabuk acele et hadi! Hadi!
Sakin ol. Hiçbirinizin canı yanmayacak. Herkes sakin olsun.
Konuşma! Çabuk doldur! Sen de kaldır ellerini! Çabuk doldur!
Sen kaç yaşındasın bu işlere kalkışıyorsun ya?
Alo.
Aylin ben Osman. Şimdi vereceğim adrese hemen bir ekip gönder.
Amirim?
Niye vurdun adamı ya?
Amirim, amirim orada mısınız?
Ne yaptın oğlum sen?
Efendim Aylin. Ne? Osman mı?
Önüne bak ya.
Osman. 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 Konuş benimle. Osman. Osman.
Osman. Aslanım dayan koçum dayan. Sakın bırakma. Atlatacağız Osman. Biz neleri atlatmadık ya söyle. Atlatmadık mı? ha? Sık elimi hadi. Sık. Ulan sağ hala zehir gibi ha. Ha?
Manga, manga.
Yapacağız Osman. Öyle bir mangal yapacağız ki. Sen hiç merak etme Osman. Telefon. Nezihe.
Alo Osman.
Nezihe ben Rıza.
Aa Rıza abi hayrola? Nerede Osman? Rıza abi orada mısın?
Ha, Nezihe Osman bana uğramıştı. Telefonu bende unutmuş.
Sana mı geldi? Aa, ne işi var sende bana söylemedi. Burada Ege ile iki saattir onu bekliyoruz. Alo, alo Rıza abi. Rıza abi.
Neredesin Nezihe?
Her zaman gittiğimiz çay bahçesinde.